Şu anda dip gazım tuttu. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine Opel Ekin'deyiz. Burada arkanızda gördüğünüz Insignia'yı test edeceğiz, süreceğiz. Daha öncesinde durağan halde incelemiştik biliyorsunuz. Ancak şimdi sürüşüne geçiyoruz. Sürüşünü çok fazla merak ediyorsunuz. Hatta durağından daha fazla merak ediyorsunuz. Çünkü motor değişti. 3 silindirli 1.5 122 beygir bir motor var. Bunu beraber deneyip gözlemleyeceğiz. Bakalım performansı nasıl, performansını çok merak ediyorum. Gidişine, donanımlarına, özelliklerine bakacağız. Dışarıyı hemen hızlıca geçiyorum. Sonrasında sürüşe geçiyorum. Çünkü zaten dışarıyı izlemek istiyorsanız detaylı bir şekilde ilk videoya ulaşabilirsiniz. Onu da yukarıya bıraktım. Hadi gelin şimdi arabaya geçelim. Ama öncelikle kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çoğu izleyen kanala abone olmuyor. Atlamazsak bunu sevinirim. Karşınızda yakışıklı Insignia. Bu arabanın beni benden alan tarafı duruşu arkadaşlar. Duruş konusunda çok güzel. Hatta o ilk çektiğim videodaki başlangıçta intronun içinde bulunan bölüm çok hoşuma gitmişti. Mesela böyle arabanın gidişini birkaç kere izledim o videoyu açıp. Aracın üzerinde 18 jantlarımız bulunuyor. Ben hızlıca size anlatıyorum ki konforunu anlayabilirsiniz diye. Büyük jantlarımız var, ona göre konforunu değineceğiz. Arka tarafımız bu şekilde görüyorsunuz. Genel itibariyle ön tarafta değişiklik var. Arka tarafta herhangi bir değişiklik hatta göremiyorum, öyle söyleyeyim. Şöyle önden baktığınızda ledlerimiz çok güzel gözüküyor. İçinde bir aydınlatması çok güzel, sağa sola dönüyor dediğim gibi bunlardan hep bahsettim ilk videolarda. Onlara oradan ulaşabilirsiniz. Ama ben şimdi hemen GoPro'yu kafama takıyorum ve sürüşe geçiyorum. Sürüşte görüşürüz. Birazdan içerideyim. Gördüğünüz üzere anahtarımız bu. Farlarımız şöyle. Bakın nasıl selamladı, görüyor musunuz? Wow, bu güzel oldu. Selamlamayı gördük. Daha öncesinde görmemiştik. Güneşli bir ortamdı. Bir de arkaya bakalım. Arkada herhangi bir selamlama var mı? Maalesef arkada yok. Arkada da bir selamlama isterdim. Hadi gelin şimdi içeri geçelim. Tabii anahtarsız girişimiz de var. Ben böyle elimle yapıyorum ama ona pek ihtiyacınız yok. Evet, Opel'in bir selamlama sesi var bu araçta. Anahtarımıza ihtiyacımız yok. Şu gözü açıp, burası çok delinmiş. Şuraya koyalım. Marşımıza basalım. Evet. Fark ettiyseniz marşa basmama rağmen çalıştırmadı. Arabanın ısıtma bujilerinin çalışmasını bekledi. Hava soğuk ya, ısıtma bujilerine ihtiyacı var. Yazları pek kullanmıyor ama araçlar kışları kullanıyor. Şimdi sürüşümüze başlıyoruz arkadaşlar. Aracımız dediğimiz üzere 1.5 dizel bir araç. İlk çalıştırmada sadece bir titreme oluyor. Sonrasında herhangi bir titreme yok. Bu konuda bilginiz olsun. Şu aynalarımızın katlamasını açalım. İç konsolu gördüğünüz üzere böyle sportif bir ortam var. Bu Ultimate paket bu araç. Şöyle emniyet kemerimizi takalım. Dolu bir araç anlayacağınız üzere.
Şimdi motorun özelliklerinden ben size bahsedeyim. 1.5 122 beygir ancak 285 Nm tork var. Tork aslında ciddi anlamda yüksek, onu size söyleyeyim. Beygire göre torkun üzerine düşmüşler. 0 yüzümüzde 12.2 saniye. Yani aslında ilk baktığımızda değerler biraz zayıf. Böyle D segmenti bir araç için daha güçlüsünü istiyor insan. Tabii daha güçlüsünü isterseniz 2.0'ları da var bunun. 999 bin liraya 2.0 bir Insignia'da alabiliyorsunuz. Araç biraz soğuk şu anda. Isınmasını bekleyeceğim. Onun için de dizel sesi alıyorum şu anda. Ben dizelin tırıltısını alıyorum. Diyorum ya, bu Insignia'nın oturuş pozisyonunu ben seviyorum. Bayağı bir gömük oluyorsunuz. Bir de Insignia'nın konforu güzeldir. O konfora bakacağım. Bu sefer farklı bir güzergah izleyeceğim. Daha bozuk bir yola sokup yani insanlar şehir içinde bakalım konforu nasıl hissedecek, onu size göstermeye çalışacağım. Ama tabii ki performansına bakacağız. Şu anda ilk hissi olarak böyle çok cansız bir araba hissetmiyorum. Onu size söyleyeyim. Koltuk kısmını zaten açmışlar daha önce. Ben onu ikinci seviyeye düşürdüm. Çok sıcak olmasın. Ekranımız burada. Ya içeride çok hoş bir ortam var açıkçası. D segmenti arabalar benim ilgi alanım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Benim olayım D segmenti. Bayılıyorum ya D segmenti araçlara. Bak vitesi şu an mesela düşürmedi. Start stopumuz devreye girdi. Biraz önce bak biraz farklı davrandı. Normalde vites hemen düşürürdü diğer araçlarda. Şimdi burada bakıyorum neler var. Şöyle şerit takip sistemimizi iptal etmişler, onu açayım. Ama farlar şu anda yani kendini belli ediyor. Size onu söyleyeyim öncelikle. Şöyle otomatiğe de alayım. Ya teknolojik bir arabada olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu bir kesin. Kör noktalarımız var tabii ki aynalarımızda. Bu arada göğsünün hani sertliğinden de size bahsedeyim. Gayet yumuşak. Bunları zaten diyorum ya, önceki videoda çok net bir şekilde görebilirsiniz. Hepsine baktık. Direksiyon çok güzel ama. Direksiyon hissi benim çok hoşuma gitti ve küçük bir direksiyon. Sevdim bunu. Yavaştan motorumuz ısınmaya başladı. Şöyle bir çıkış yapalım bakalım. Evet. İşte o beygir zayıflığını biraz hissediyorum arkadaşlar. Biraz hissediyorum. Şu an 110'a geldik. Hani ben Insignia'ya daha güçlü motorları çok daha fazla yakıştırıyorum, öyle söyleyeyim. Performans isteyen insanları biraz üzebilir ama normal standart birini pek fazla etkilemeyecektir. Şöyle ara hızlanmalarına bakmak istiyorum. Vites geçişleri güzel, hissedilmiyor. Yüksek hızlarda biraz daha iyi. Kalkıştansa yüksek hızlarda daha iyi ama bu neden biliyor musunuz? Ağırlığından dolayı. Bu araba ağır bir araba. 1560 kilogram civarında bir boş ağırlığı var. O yüzden yüksek hızlarda bu araba çok daha iyi gidecektir. Bunu bilin. Şu ilerideki virajda denemek istiyorum. Broadway'i geçtikten sonra ileride rahat bir ortam oluşacak. Insignia'nın virajını herkes övüyor. Aynı şekilde ben de kullandım. Lütfen.
Teşekkür ederim. Şimdi bak buraya 130'la giriyoruz. Ve gayet güzel. Tabii yatmalar oluyor. Hep daha önce de bahsetmiştim. Böyle eğilmeler, bükülmeler oluyor. Bu 18 can olmasına rağmen oluyor. Evet, sebebi de şu. Süspansiyonlarımız yumuşak arkadaşlar. Bu arada şerit takibi de kullanmak istiyorum. Şerit takip şimdi aktif oldu. Geç bakalım kamyon arkadaş. Direksiyon ısıtmamız var. Çarpışma önleyicimizin ikazını ayarlayabiliyoruz. Şöyle uzakken yapayım. Bak direksiyon kontrolü çalışıyor şu anda. Peki daha öncesinde direksiyonu sadece sağa sola atıyordu. Şu an bir gelişme var mı ona bakalım. Ortalayacak mı bizi? Şeridi gör. Evet. Evet ama önceki sistem aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu an öndeki araca yakınlaşıyorum ki sistem çalışacak mı diye. Gayet güzel. Şöyle sağa geçelim. Direksiyonumuz hemen ısındı. Bak onu da söyleyeyim. Bu gayet güzel. Şuradan döneceğim. Tali yoldan gitmek istiyorum da onu nasıl yapacağız? Dur bakalım. Merak ediyorum. Heh, bak şimdi neyi hissettim biliyor musunuz? Torku hissettim. Biraz önce torku çok rahat hissettim. Tork konusunda biraz böyle sizi bir koltuğa yaslama hissini veriyor ama işte yüksek devirlere çıkıyor. Yüksek devirlerde de beygiri veremiyor. Orada bir eksiğimiz var. Farlar açık kalsın ya şöyle. Evet. Çok daha güzel oluyor. Bu arada aracımızda Apple CarPlay de var. Apple CarPlay'i buradan bağlayabilirim. Onu dur birazdan müsait olduğunda bir bağlayayım. Ancak şurada öncelikle bir 0-100 denemesi yapmak istiyorum. Bakalım 0-100 12 saniye mi? Bu araçta herhangi bir spor modu yok arkadaşlar. Yani ancak ESP kapatabilirim. Şuradan start stop'u da kapatayım. Şimdi bir kalkış yapacağız arkası rahatken. Ayağım frende, ESP'yi off yaptım. Şu araçlar da geçti. Dip gaz. Şu anda dip gazım tuttu. Hızlanmayı bu şekilde görmüş oldunuz. Direksiyonu tutun diyor. Ha bir de şunu merak ediyorum. AT8 bu vites. 120'de ne yapıyor? Onu ben çok merak ediyorum.
Şöyle manuelimize alalım. 8. viteste 118 ile 2000 devire yakın gidiyor. 1900, 120'de arkadaşlar 1950 devirde falan gidiyor. Peki otoban hızımız 130'a bakalım bir de. Bunlar çok önemli. İnsanlar, alacak insanları çok etkiliyor. Oo, bu güzel. Daha 2000 devire geldik ve 130 oldu. Yani 3000 devirde 160 falan yapacak, öyle söyleyeyim sizlere. Gidişinde de herhangi bir yorgunluk yok. Dediğim gibi sadece kalkışlarda bu güçsüzlük hissini alıyorsunuz. Sonrasında o güçsüzlük hissini fazla hissetmiyorsunuz. Arkada kulaçlarımız yok. Şu ileride de güzel bir viraj var. Eğer ki müsaade ederlerse oraya da böyle biraz kasarak gelmek istiyorum. Hadi ama direksiyon ısıtması çok güzelmiş. Yani ilk kez direksiyon ısıtması olan bir araç kullanıyorum. Çok güzelmiş. Şöyle vites geçişlerimize de bakalım. Şu an 6'da. Düş. Ya tabii ki bir çift kavramalı değil. Bak. Ama geçişler gayet hoş. Buradan içeri giriyoruz. Ya fren gücü konusunda çok kuvvetli. Heh, bir de burada kafadan bakalım açacak mıyız? Oo, arkası geliyor. <laughs> Arkası çok kolay geliyor. Daha bir şey yapmadım 50 ile. Bak ben burayı, bakın 5008 videosuna nasıl kasarak döndüm biliyor musunuz? Arkası fazla geliyor. Allah Allah. Bu kadar olmaması lazımdı. Hani böyle güldürecek kadar gazlamıyor. 122 beygir zaten, onu bilerek almanız lazım. Keşke şu araçta 1.6 136 beygirlik motor olsa ve hani böyle parçalaya parçalaya asfaltı gitse. Onu çok isterdim. O motoru kullandım, tattım, biliyorum. Hatta Insignia, önceki Insignia sürüşümüze bakarsanız orada araba böyle hani ya yırtıyordu ya, parçalıyordu. Bu biraz daha böyle evcilleştirilmiş halde. Öyle söyleyeyim. Motor konusunda şimdi ben bu arabanın motorunu GM diye biliyordum. Ancak bazı arkadaşlar PSA dedi. İnternetteki araştırmalarımda da ya kimi sayfalar diyor ki PSA, kimi sayfalar GM. Tam bir bilgiye ulaşamadım açıkçası. Eğer ki sizlerde bilginiz varsa bana onun hakkında bilgi verirseniz sevinirim. Şöyle ben sanayinin içinden bir tur atıp buradaki o çukurların tadına bakmak istiyorum. Mesela şurası çok bozuk bir yer. Şuradan geçelim bakalım. Çok bozuk bir yer.
Hem burada da böyle şehir içi sürüşünü görmüş gibi olacağız, öyle söyleyeyim sizlere. Bak koltuk ısıtması olunca hiç kalorifer açmadım biliyor musunuz? O direkt yeterli oluyor. Şu yol biraz daha bozuk. Evet, devrini aldığı anda yapıştırıyor koltuğa. Ama işte beygir sıkıntımız var. Şöyle tır geliyor. Kameramız. Yani kameramız Clio'nun kamerasından sonra çok hoşuma gitmeye başladı, öyle söyleyeyim size. Ben bu kamerayı çok beğenmemiştim aslında. Ama iyiymiş yani. Ya gene koltuğa yapıştırma hissini veriyor ya. O torku hissediyorsunuz. Şurada bir çukur var, gireyim. Evet. İçeride böyle bam güm sesler olmadı. Insignia konfor için alınması gereken bir araba. Ben size onu söyleyeyim öncelikle. Rüzgar sesi konusunda da sanki bir geliştirme var. Rüzgar sesi konusunda yolda değinmeyi unuttum ancak rahatsız edici bir ses yok. Ancak motor sesi fazla arkadaşlar. Motor sesi bana fazla geliyor. Şu bozuk yola mesela bir tekerimizi sokalım bakalım. Bak bayağı bozuk, bayağı bayağı bozuk bir yoldan gidiyorum. Yani o halde ve 18 jant var bu arabanın üzerinde. Gayet konforlu geliyor insana. Evet. Opel Ekin'e teşekkür ediyoruz. Şöyle yerine çekeyim en başa. Reisler başta olur. Vitesten işte tork konvertörlü bir vites, bilmiyorum. Ben biraz daha hani AT8, EAT8 biraz daha hızlı ama onu söyleyeyim. Sanki bu vites yani Peugeot'un vitesiyle hiç alakalı değil gibi geldi bana. Evet, şu anda gayet güzel. Biraz daha EAT8 hızlı geldi bana, öyle söyleyeyim. Herhangi bir auto hold yok. Bu konuda kötü. Auto hold olmasını isterdim. Hem şöyle el frenimizi de çekeyim. Koltuk ısıtmamız, soğutmamız, bunlardan zaten daha önce bahsetmiştim. Apple CarPlay'i de size göstereyim. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Önceki videoda gösterdim mi? Bakın burada kablosuz şarj ünitemiz de var. Telefonunuzu bunun içine sokarak şarj edebiliyorsunuz bakın. Benim telefonum girmiyor şu anda. Peki bunu çıkarmamız mı gerekiyor? Şöyle soksam. Heh, bak şimdi şarj etti. Bunun içine benimki sığmadı. Şöyle takalım.
Tamam. Yani bazı telefonlar bunu sığmazsa bunu çıkarmanız gerekebilir arkadaşlar. Buraya bozuk para koymayın demişler. Şöyle gözlerimizde görüyorsunuz. Navigasyon da var bu araçta. Şöyle buradan şöyle navigasyonunu, kendi navigasyonunu da kullanabiliyorsunuz. Ancak tabii ki Apple CarPlay'in navigasyonu biraz daha kullanışlı geliyor bana. Koltuk soğutma anında soğutmaya başladı. Şöyle telefonumu açayım. Devam. Evet, buradan da Apple CarPlay'in sistemini görebiliyorsunuz. Yani şimdi ben 1.6 dizel Passat'ta kullandım. 1.4 TSI benim Passat'ımda kullanıyorum sürekli zaten. Şimdi bu biraz performans konusunda onlardan geri kalıyor. Onu size söyleyeyim başta. Keşke dediğim gibi 1.6'lık dizel gelseydi. 1.6'lık dizel yani kalkışta değil de uzun mesafede Passat'tan iyi yürüyordu. Dediğim gibi bu araçlar uzun mesafe aracı çünkü ağır. Yani Passat şu anda 1350 kilo, bu araba olmuş 1560 kilo. Büyük bir fark bu. Şöyle hayalet göstergemi de size gösterebilirim. Ekran temaları arasında gezebiliyorsunuz. Bu da hoşmuş, bu da güzel gözüküyor gezinti. Ama bizim için spor daha iyiydi. Devri görmemiz gerekiyordu aracın. Tepkilerini görmemiz gerekiyordu. Böyle arkadaşlar. Şöyle istop ediyorum. Anahtarımı alayım. Anahtarım küçücük küçücük minnacık, çok tatlı ama. Şöyle bir araba izlenimi var. Aynı araba çizgilerini taşıyor. Bose ses sistemimiz var. Ya bunu dinlediniz daha önce ama ben size müzik hazırda varsa bir açayım. Tekrar bir müziğin tadına bakın. Ben de bakmış olayım bu sürede. Hande Yener'in bu ara bir şarkısı var, onu dinliyorum. Carpe Diem. Bak bunu dinleyin. Carpe Diem güzel.
Bir dakika dedi ruhum seni mi çekeceğim? Geçiyor her şey.
<laughs> Abi konserde miyiz ya? Bu beni çok güldürüyor. Çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Ya keşke benim arabada da Bose ses sistemi olsa. Bir Bose, bir sunroof. Bana onlar yeter. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hop, koltuğum beni geriye doğru aldı. Teşekkür ederim. Insignia. Tüm malzemelerimi aldım ben. Hep unutuyorum arabalarda bir şey. Arkadaşlar biraz önce ayna açmadı ya. Basılı tutmamız gerekiyormuş. Kilitlerken de basılı tuttuğunuzda aynaları kapatıyor. Şöyle uyarımızı da verdi. Duruşu çok güzel ya.